Kıymetli misafirler, herkese merhabalar. Bugün sizlere 2. Koy, 3. Koy ve Altınkum plajına yürüme mesafesinde harika bir lokasyonda köşe başı muhteşem 2+1 daire tanıtmaya geldim. Drone görüntülerimizi izliyoruz. Videomuzun devamına geçiyoruz. Kıymetli misafirler, gayrimenkulümüz villa tadında bir gayrimenkul. Hemen arkamda gördüğünüz yüksek girişte bulunan 2+1 katta tek 2+1 gayrimenkulümüz bugün sizlere tanıtmaya geldik efendim. Önümüz park. Yine onun sol tarafında park devam ediyor. Kesinlikle yaz, kış otopark sıkıntısı çekmeyeceğiniz bir lokasyondasınız. Didim'in en elit bölgelerinden bir tanesi Çamlık Mahallesi'ni kıymetli misafirler Peyda Apart'ın hemen sağ tarafında. Genelde villaların bulunduğu bir lokasyondayız efendim. Burası 2. Koya, 3. Koya, Amfitiyatroya, Altınkum plajına 2 dakikalık yürüme mesafesinde varabileceğiniz bir lokasyonda. Marketler ayağınızın altında, kesinlikle bir yere giderken otobüs kullanmıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz, havlunuzu sırtınıza atıyorsunuz, plaja gidiyorsunuz efendim. Bölgeye anladıysak gayrimenkulümüzün içerisine geçiyoruz. Efendim gayrimenkulümüzü dıştan incelediğimizde 6-7 yıllık bir tasarıma sahip efendim. Bu gayrimenkulü gelip aldığınızda genç bir gayrimenkul almış oluyorsunuz. Müstakil bir girişimiz var efendim. 3 basamakla çıktığınızda müstakil bir girişe sahipsiniz. Hemen sağ tarafına gerek apartmanımızın gerek sizin de kullanabileceğiniz bir barbekü alanımız var efendim. Yani komşunuz dedi ki burada Halit'ciğim şurada bir barbekü yapalım. Tabii ki de isterseniz müsaade edersiniz. Burası sizin gayrimenkulünüz kullanımına açık bir barbekü alanı efendim. Bahçemizin %80'i seramik zeminli olduğunu görüyoruz efendim. Geniş seramiklerin kullanıldığı, gördüğünüz gibi açık renkte kullanılan bir seramik mevcut. Onların çerçeve tarafları ise yeşillik ve bahçe bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada kayısı ve zeytin ağaçlarımız, aynı zamanda üzüm ağaçlarımız bulunmakta efendim. Hemen sağ tarafımız komşumuza bakıyor. Burada bir villa var. Apartman yok, onu da söyleyeyim. Bahçemizi gezerken arka tarafımızda da ekip biçebileceğiniz yeşil alanları görmektesiniz efendim. Bölge çok güzel bir bölge, nezih bir bölge. Kesinlikle rahat edebileceğiniz bir bölge. Efendim yaz kış rahatlıkla elit komşulukların bulunduğu bir bölge. Geldik, burası bizim apartmanımızın giriş alanı efendim. Şöyle gördüğünüz gibi burada kıymetli misafirler katta tek olduğunu görebiliyoruz. Burası apartmanımızın ortak kullanım girişi. Siz dilerseniz burayı, dilerseniz orayı kullanabilirsiniz. Köşe bir konumda efendim. Kesinlikle kapanmayan, bütün odalarımızın güneş aldığı salonun harika keyifli bir kullanımda olduğunu görüyorsunuz efendim. Genişliğimiz çok güzel.
İstediğiniz kadar misafir burada ağırlayabilirsiniz. Düşünün, burada barbekü yapıyorsunuz. Tentemizi açtık. Burada attık masamızı, bahçe takımımızı. Misafirlerimiz sabah akşam demeden burada ağırlayabilirsiniz. Ne dedik? Villa tadında. Villa tadında bir gayrimenkul. Efendim, gayrimenkulümüze geri döndüğümüzde montalama sistemimiz mevcut efendim. Şöyle gördüğünüz gibi montalama sistemimiz mevcut. PVC'lerimizde panjur var. Güvenlik açısından efendim. Burası salon ve mutfaktan açılan bir veranda alan. Salonumuzdan içeriye geçelim efendim. Efendim burada bizi karşılayan bir tane üçlü, iki tane de tekli koltuğumuz var. Salon takımımız. Gördüğünüz gibi efendim. Hemen sırt tarafında da bir PVC var. Hemen sağ tarafında mutfak görüyorsunuz. Kırmızı ve beyaz tonların kullanıldığı bir mutfak. Burada da raylı bir PVC var efendim. Burada üçlü setimiz mevcut. Bulaşık makinamız, buzdolabımız mevcut. Kıymetli misafirler, bu arada gayrimenkulümüz eşyalı olarak satılmakta. Harika detaylara sahip bir mutfak efendim. Minimalize edilmiş 2+1 daire için yeterli. Fazlası var, eksiği yok. Çok güzel bir mutfak görüyorsunuz. Sağ tarafta 4 kişilik veyahut 6 kişilik bir yemek masası görmektesiniz efendim. Cam şeklinde. Burada bir de cam sehpamız var. Utkucuğum burayı da göstereyim. Sağ tarafta TV çıkışımız ve TV'miz var. Siz dilerseniz burayı daha farklı bir şekillere sokabilirsiniz. Sol tarafta gördüğünüz gibi gümüşlüklerinizi koyabileceğiniz bir alan yaratılmış. Onun üst tarafında da bir klimamız mevcut efendim. Salon alanımız takribi 20-23 metrekarelik genişliğe sahip bir salon. Utkucuğum seni arkama alayım. Düşün yani burada otururken kesinlikle keyif alıyorsun. Sağ tarafı yeşillik, sol tarafı yeşillik. Müstakil villa tadında kuş cıvıltılarının olduğu bir lokasyon. Çok güzel efendim. Burada çelik kapımız var. Burayı tekrardan göstermek istiyoruz. Müstakil girişte efendim. Katta tek. Katta teksiniz. Sağınız solunuz yok. Sadece siz varsınız. Sağ tarafta gördüğünüz gibi mobil bir portmanto görmektesiniz efendim. Dilerseniz bunu siz burada sabit hale de getirebilirsiniz. Mantolarınızı, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alan. Çamaşır makinamızın banyoda olmaması çok güzel bir avantaj. Dilerseniz üst tarafa termosifon koyabilirsiniz efendim. O özelliğimiz de mevcut. Burada bir banyo alanımız mevcut kıymetli misafirler. 4-5 metrekarelik. Efendim buraya geldiğinizde Hilton Grup banyo görüyorsunuz. İç tasarım. Burada bir PVC'miz mevcut. Gömme rezervuar WC. Burada el yıkama lavabomuz, aynamız, her şeyimiz mevcut. Seramiklerimiz de kabartılı seramik. Çok da güzel görünüyor. Aralardaki derzler bile bembeyaz. Yazdan yaza gelmişler buraya. Evet, devam ediyoruz. Burada bir yatak odamız var Utkucuğum. PVC'miz arkadaki komşumuza taraf bakıyor. Bahçemize bakıyor. Başta 3 çekmeceli bir komodi. Gördüğünüz gibi 160'lık bir yatağımız mevcut. Burada büyük de bir ayna var. Tabi dilerseniz siz bu tasarımı değiştirebilirsiniz. Hemen seni bu tarafa alayım. İki kapaklı bir gardırobumuz var efendim. Siz bunları biraz daha minimalize edip burayı daha ferah hale de getirebilirsiniz. Tabii ki kullanılan avizenin dış yapısı da biraz odayı karanlık gösterebilir efendim.
Evet, devam ediyoruz. Burada daha geniş bir yatak odamız mevcut kıymetli misafirler. Bu da parka bakıyor. Güney cephemize bakıyor. İki tane büyük iki kişilik yatağımız mevcut. Ortaya da bir komodin kondurulmuş. Zeminde de bir laminat parkemiz var efendim. Buradaki PVC bel altı olduğu için oldukça güzel görünüyor efendim. Bütün güneşi içeriye alıyor. Gördüğünüz gibi burada bütün bahçe manzarasına sahipsiniz. Burada 3 kapaklı bir gardırobumuz, çekmeceli kıymetli misafirler. Burayı da görmektesiniz. Burada siz tabii ki de iki kişilik yatak yerine örnek veriyorum iki tane çocuğunuz varsa ranza koyup odayı biraz daha ferah hale de getirebilirsiniz efendim. Efendim gayrimenkulümüz bu kadar. Gördüğünüz gibi tavan yüksekliğimiz de normal dairelerden daha yüksek. Onu da söylemek istiyorum. Sıfır masraf. Sıfır masraf kıymetli misafirler. Kesinlikle masraf yok. Geldiniz efendim, valizinizi alıp bu gayrimenkulü sahibi oluyorsunuz. Tapu dairesine gidiyoruz. Bu gayrimenkulü sizin adınıza kıymetli misafirler devletimiz yoluyla, biliyorsunuz son zamanlarda dolandırıcılık falan filan bu muhabbetler oluyor. Kesinlikle alacağınız ve satacağınız malların her zaman efendim takipçisi olun kıymetli misafirler. Evet, neredeydik? Çamlık Mahallesi'ndeydik. Plajlara çok yakın bir konumda, köşe başı full eşyalı, 5-6 yaşında mantolama sistemi olan, ısı ve ses yalıtımı, deprem yönetmeliğine uygun, sıfır masrafsız full eşyalı bir daire gördük. Katta tek kıymetli misafirler, katta tek köşe konumda. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün yine kamerada Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Fiyatımız 6 milyon Türk lirası. Pazarlık mevcut.